Kızım, anana da söyledim. Biz meğer cennette yaşıyormuşuz. Biz burada duramayız. İmkanı sıfır.
Baba, keşke her gün gitmeseydin ofise. İlyas da söyledi. Yani zor günler geçiriyoruz. Baban şahit olmasın dedi.
Zor gün başka kızım. Aileden birini vurmak ne demek?
Ben bu işi anlamadım. Yani eniştenin çocuğunu civcive veriyorlar. Biri geliyor civcive söylüyor. Sonra civciv eniştenin ümüğüne sarılıyor. Dur yapma etme demeye kalmadan çat çat çat. Ben böyle şeylere gelemem.
Baba haklısın da. Bu aile de böyle bir aile.
Biz de böyle bir aile değiliz kızım. Bizimle gelmek istiyorsan, dönmek istiyorsan evlendim gelemem diye düşünme. Sen bizim kızımızsın. Her ne kadar kocanın bu işlerin içinde olduğunu bana söylemeseniz de, saklasanız da ana kız, şimdi mühim değil.
Baba ben İlyas'ı seviyorum.
Duyuyor musun hadi de? Seviyorum diyor. Gelmem diyor.
Ne desin bey? Hem sen demez misin? Sevgi varsa diyecek laf yok diye.
Kızım, seni vururlar. Sen bir güvercinsin, seni keklik diye vururlar. Sen benim bir denecik güvercinimsin. Kuşumsun. Gel. Etme. Sana kıyarlar. Bu dünya kötü bir dünya kızım.
Bu dünya kötü bir dünya enişte.
Dünya mı kötü, biz mi kötüyüz İlyas'ım?
Senin ne alakan var kötülükle? Senin yaptığın babalığı civcive babası yapmış mı sor bakayım. Bana sorsan ben yapar mıydım diye. Yapmazdım.
İlyas'ım, civcive kızmaksa kızayım. Ama ne olacak? Çocuğundan oldu. Reisinden oldu. Bizden oldu. Üstüne de 4 kurşun yedi.
Hiç böyle olsun istemezdim ama beşinciyi yemediğine yatsın kalksın dua etsin. Sana da teşekkür etsin. Yaşadığımız şeylere bak. Başımızda gülmezler diye bir bela var. Hem de öyle bir bela ki gülemiyoruz enişte. 7. gün yedi. 7. gün oldu. Yarın 7. gün. Adamlar kan akıtacak diyorum. Biz kendi kanımızı akıtıyoruz.
İlyas,
Hı.
Alparslan ne olacak?
Ne bileyim. Handan yenge de onun başını yaktı. Ne bileyim.